Duyarmı deniz sesimi? Anlatsam dinler mi? Dağlar seni. Salsam peşine bulutları, salsam rüzgarı düşer mi yüreğine sevdanın gölgesi? Damla damla son bulan akşamların ufkundan söker mi güneşi destansı bir gecenin zamanlarına değer kılan ömrün tamamını sana adamak? Kalbin son atışlarında senle varoluşun bütün duygularını salsam, salsam peşine, düşer mi üzerine sevdanın gölgesi? Doğan günler sabahında görebilmekti hasretin gözlerinde aşkı ve seni fısıldamak. Yıldızlar kadar yakın, bulutlar kadar hoyrat, sevdiğim kadar sevilmek. Engin denizlerde yakamoz, ıssız çöllerde serap, bir ormanın derinliğinde huzur gibi ve yaşadığım kadar özlem. Salsam, salsam senle varoluşun bütün duygularını, düşer mi yüreğine sevdanın gölgesi? Düşer mi?